3. O nasıl bir işte? <laughs> Sesim içime kaçtı. 3, 2, 1, kayıt. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. <laughs> Gene aynı yerde takılıyorum. Ben hep aynı yerde takılıyorum. 3, 2, 1, kayıt. Bu sefer olacak. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine her zamanki gibi yine heyecanlıyım, yine heyecanlıyım. Sizlere söylemek istediğim o kadar çok şey var ki hangisinden başlayayım gerçekten bilmiyorum. İlk korku oyunu, zaten hayatımda ilk defa oynadığım korku oyunu olduğunu da size söylemiştim. Bunu da biliyorsunuz. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Yani bu yorumları okudukça o kadar mutlu oluyorum ki. Yani çok huzurlu hissediyorum. Yani gerçekten çektiğim oyunu beğenmeniz, bunun devamını da çek, devamını da çek diye bana söylemeniz gerçekten beni çok mutlu ediyor. O yüzden bütün yorumlarınız için çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi buradan hepinizi bir sürü öpüyorum. Gerçekten ben daha yeni başlamış olmama rağmen bana böyle kucak dolusu sevgilerle yaklaşmanız ve o sevgi dolu sarılmalarınızı gerçekten yorumlarınızdan hissettim. Tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar diyorum ve yavaş yavaş oyunumuza başlayacağız. Nerede kaldığımızı zaten ilk videonun sonundan hatırlıyorsunuz. İlk başta bir deri gibi bir şey bulmuştuk ve onu koymuştuk. Ve sonra orada bırakmıştık oyunumuzu. Şimdi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben yine her zamanki gibi heyecanımı azaltabilmiş değilim. Hala bir heyecan içerisindeyim. İnşallah bunu zamanla azaltabileceğimi, yenebileceğimi düşünüyorum. Ay, ellerim bile titriyor olabilir ya. O kadar bir heyecan içerisindeyim yani. Evet, o zaman şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız ben hazır hissediyorum. Evet, başlıyoruz. Burada biz bir şey eklemiştik hatırlıyorsanız ve buradan şimdi yine devam ediyoruz. O zaman şimdi bu odaya bir şey ekledik. Bu odada daha bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani zaten oda değişmişti, hiçbir şey yoktu. Devam ediyoruz bakalım. Bizi yine neler bekliyor, neler bekliyor gerçekten bilmiyorum. Birazcık sesini açmak istiyorum. Oyunun sesini açtım. Evet. Şimdi ilerliyoruz. Ay, yine bu oyuna girince kendim şey hissettim. Geçen bölümdeki korktuğum anlar aklıma geldi ve gerçekten kötü hissediyorum. Yine böyle önüme bir şeyler çıkacak gibi korkuyorum ama ne yapayım, <laughs> yalan mı söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar saçımla ilgili çok fazla yorumlarınızı alıyorum. Saçını mı boyattın? Saçını... Burası neresi ya? Asansör mü burası? Bir şey böyle sağa sola mı indiriyoruz?
Şimdi bu kapı kapanacak. Önüme şeyler çıkacak. Canavarlar çıkacak değil mi? Şimdi sol tarafa indiremiyorum bunu. Ben sağ tarafa indiriyorum. Hiçbir şey olmuyor. Tavanda da bir şey yok. Acaba bu odadan geri mi çıkmam lazım indirdikten sonra? Tekrar mı bu odaya geçmem? Kapı kilitli. Şu an gerçekten anlayamadım. Bir şeylere mi basmam gerekiyor burada? Bu oyunu tabii siz oynamışsınızdır. Bence biliyorsunuzdur. Ama ben hala şu an... Acaba ışığı açıp kapatınca değişen bir şeyler mi var? Mesela şu an ışık açıkken yerlere bakıyorum. Etrafa bakıyorum. Bir de ışık kapalıyken etrafa tekrar bakacağım. Işığı kapat. Işığı bu şekilde yaptık. Şu an gerçekten <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Hiçbir şey olmuyor. Bu kapıyı da kapatamıyorum. Kapattım. Ay, bir yere gidiyoruz. Evet, burası bir asansör galiba. Evet, sonunda biraz geç oldu ama <laughs> sonunda şey yapabildim, algılayabildim yani. Bir de oyunun vermiş olduğu bir gerilim de var ya böyle hani ay bir şey mi çıkacak, ay bir şey mi olacak? Bir de böyle korkak bir insansanız yani nereye geldik? Bu arada konuyu değiştireyim, belki birazcık gerginliğim azalır. Arkadaşlar saçımla ilgili çok olumlu ve güzel yorumlar yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Saçlarımla ilgili çok sorular geldi. Saçlarımın yarısını kırmızıya, yarısını sarıya boyadım. Geldik bu arada ama tabii yıkandığım zaman sağ taraftaki kırmızılar bu sol tarafa aktı ve böyle sarılı pembeli bir değişik bir renk oldu yani. Bir yere geldik. Bence ben böyle şeyler anlatayım size. Belki daha az korkarım oyunu oynarken <laughs> diye düşünüyorum. Aa, bu kapı kilitli, tamam. Bakalım burada bir vazo var. Geç, içinde bir şey yok. İkinci kapıya bakıyorum. İkinci kapı da kilitli. Üçüncü bir kapı var. O da kilitli. Sanırım karşıdaki oda. Bu neymiş? Mummuş, tamam. Aç. Aa, bu kapı da kilitli. O zaman bu alanda bir şey yapmam gerek. Aa, yok artık. Kapı açıldı kendi kendine. Bu kim? Çirkin seni. <laughs> Bu kim? Ay. Yine resimler, resimler. Anahtar buldum. Oh be, sonunda bir şey buldum. Bir tane daha bir şey buldum. Saygıdeğer beyefendi. Üzgün olduğunuzu kesinlikle anlıyorum ve eşinizin acısını paylaşıyorum. Benim eşime bir şey mi olmuş? Ancak katı surette belirtmeliyim ki artık sizden bu konu hakkında hiçbir şekilde mektup almak istemiyorum. Deri nakli oldukça karmaşık bir işlemdir ve doğal olarak başarısızlık riski taşımaktadır. Bunu belirlemekle birlikte Benim ve ST hastanesindeki meslektaşlarımın eşinizin iyiliği için elimizden geleni yaptığımızı siz temin ederim. Kişiler olarak konuşursam var olan deri hasarını varsayarsak yapabilecek olanın en iyisini yapmış bulunmaktayız. Benim eşime bir şey olmuş hastanede yani. Tabii ki istediğinizi düşünmekte özgürsünüz ve yaşadığınız hayal kırıklığını kesinlikle anlayabiliyorum. Nasıl olup da bana veya meslektaşlarıma nefret dolu mektuplar yazmanın durumu daha iyi hale geleceğine inandığınıza bir türlü anlam veremiyorum. Niye öyle şeyler yapıyormuşum ama şimdi? Aa. Daha önceden de belirttiğim gibi son zamanlarda çok fazla gerildiğinizi anlıyorum ve bu yüzden eğer bize yazmayı keserseniz size dava açmayacağımızı bilmenizi isterim. Evet, artık yazmamam gerekiyormuş. Şunu açığa kavuşturmalıyım ki artık çalışanlarıma, aileme veya bana karşı yazdığınız tehditleri görmezden gelmeyeceğim. Eğer bu zor zamanlarınızda size yardımcı olacak psikolojik destek almak isterseniz asistanımdan bu konuda uzman birkaç kişinin iletişim... Yani benim psikolojik bayağı problemlerim var galiba arkadaşlar. Bana doktor falan önermiş. Sizi ve eşiniz için en iyi dileklerim ve saygılarımla Doktor William Green demiş. Ne olmuş eşime, ne olmuş ki bana, ne olmuş ki? Çıkamıyorum, çıktım. Ne olmuş ki, ne olmuş ki? Ay neydi ki o? Oradan biri geçti, biri geçti oradan. Yemin ederim biri geçti. Sağ tarafa biri yürüdü oradan. Bir gölge geçti. Tamam. Burası çok küçük bir yer galiba. Bu odadan da sadece almam gereken anahtarmış bence. Çünkü bu şu anda oda küçücük yani. Bence şu an başka bir kapıya ilerleyeceğiz ve o kapı açılmış olacak diye Aa, bir tane daha bir şey bulduk orada. O neymiş?
Why did you stop? That tune was perfect.
Neden durdun? Kusursuz bir melodiydi.
Honey, please, just a little longer.
Tatlım biraz daha, en azından şu kısmı bitirene kadar.
At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Yalvartma beni. Korkuyorum ama. Bu kadar mı? Bu kadar. Tamam. Ay, resim değişiyor. Yine tabii Dilek'i korkutun tabii ki. Ne değişik şeyler ya. Aa, durdu resim. Değişmedi mi? Ben mi öyle <laughs> gördüm? Kafayı mı yemeye başlıyorum? Of tamam, şimdi bu odada da başka bir şey kalmadığına göre bu odadan da çıkıyoruz. Buraya girmiştik, buraya girmiştik. Şuraya giriyorum şimdi. Bu kapı da açık değil mi? Ama şu an bir kapının açık olması lazım. Burası geldiğimiz asansör. Evet. Evet, yeni bir yer açıldı şu anda. Yine böyle kalbim öyle bir atıyor ki. Aa, merdiven yukarı çıkıyoruz. Evet.
Aman Allah'ım, o ne öyle? Aşağı düşersem, ölürsem, yanarsam. Oradan nasıl geçeceğim? Şöyle şuralardan geçsem aşağı girmeden. Burada bir kapı daha var. Açıldı. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Bu taraf boş. İlerliyorum arkadaşlar. Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Ne sesi geliyor? Bir saniye sesi açmak istiyorum. Bebek ağlaması mı? Fare fiyaklaması mı? Sandık. Ay! Ya. Ya. O neydi? Bebek, bebekti bebek. Sıvılaştı, bir şey oldu. Ay! Allah'ım. Ya Rabbim. Tamam, açıyorum kapıyı. Evet. Oyunda öyle bir müziği var ki gerçekten. Orası ne olmuş? Bir şeyler devrilmiş orada. Ben buradan geçemiyorum. Bu oyunda zıplama yok galiba. Varsa da ben bilmiyorum yani. Zıplama yok sanırım. Sesler yükseliyor gene. Buralarda ne var sizce? Ama hiç yardımcı olmuyorsunuz ama. Hiç, hiç yardımcı olmuyorsunuz. Burada tek başıma kaldım. <sighs> Bu odada da kayda değer bir şey var mı sizce arkadaşlar? Yine bir resim. Tamam, gardıroba bakalım. Bir şey yok. Zaten hiçbir zaman gardıroplardan bir şey çıkmadı. Evet, açıyorum. Ay! Ya o neydi ya? O neydi? Çığlık attım ya. Üf. Asıl sesten korktum biliyor musunuz? Görüntüden korkmadım da sesten çok korktum. Çünkü oyunun sesini öyle bir fullemişim ki. Niye öyle bir şey yaptıysam. Orada bir şey, biri ölmüş, bir şey atıyor orada. Yok, kağıtmış o. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Sizlerle bir şey daha paylaşmak istiyorum. Kolye mi o? Birisi yorum yazmış. Demiş ki abla oyun oynarken <laughs> bilmem kaçıncı saniyede ekranın içine girdin. Ne kadar heyecanlandıysam artık o neymiş falan diye böyle. Doğrudur. Öyle şeyler yaptım. Doğrudur. Hiçbir şey çıkacak mı arkadaşlar? Buradan çıkacağını zannetmiyorum ben. Hayır, çıkmadı. Tamam. İlerliyoruz. Açtık. Ay. Ayna var. Şimdi ben kendimi başka biri falan mı göreceğim burada? Ayna mı bu? Kapı mı bu? Ayna mı? Aynaya bakıyorum, kendimi mi göremiyorum? Şu an bir şurada bir nefes alabilir miyim? Birazcık korktum da. Şöyle çömelip şurada birazcık korkumu yenmek istiyorum. O ayna mı kapı mı ya? Ay, ayna mı? Kapıymış. Aynalı kapıymış. Girdik içeri. Ya ne biçim yerler burası ya?
Ay içerisine ne oldu şimdi? <sighs> Kapıyı açıyorum. Oyunun şeyleri çok kötü ya. Ses efektleri var ya. Köpek köpek geliyor. İlk defa hayatımda bir köpekten korktum yalnız. Arkadaşlar ne kadar hayvanlara karşı sevgi dolu olduğumu konuşamıyorum korkudan. Hayvanlara karşı çok sevgi dolu olduğumu biliyorsunuz ama ses yaklaşıyor. Ses yaklaşamaz. Ses artabilir. Bir yavru köpek sesi geliyor. Tamam. Çok hızlıca şöyle şu çekmecelere bakıyorum. Bir şey var mı diye. Hiçbir zamanda bir şey çıkmadı ama. Yine de bir şey atlamamak için. Burnum kaşındı. Korkudan burnum kaşınıyor. Şu anda. Tamam. Bu tarafa ilerledik. Hadi bakalım. Ah. Bunlar neymiş? Gözlük, kibrit. Bu neymiş be? Yuv. Neyse. Çeviremeyeceğim, İngilizcem yetmeyecek. Tamam, ilerledik. Burada da bir şey yok. Yeni bir kapı açıyorum. Allah'ım. Ay biz buradan geçmedik mi ya? Ay. Ay. O her tarafta kapı var. Nevrim döndü benim. Şuradan mı geçsek? Kilitli zaten. Zaten oyun sana anlatıyor yani. Hani yardımcı olmaya çalışıyor. Ne taraftan gitmen gerektiğini zaten sana söylemeye çalışıyor yani. Belki korku oyunlarında hiç bilmeyen bir insan olarak yeni yeni öğrenme aşamasındayım. Ay biliyorsunuz. O ne lan? Şimdi buradan gidince kesin bir şey olacak bana gene, değil mi? Değil mi? Hayır, olmadı. Olmadı. O ne ki? Kaç kişi var o resimde? Ay mouse'u toparlayamadım korkudan. Bir şey oldu orada. Orada bir şey. Ay! Ya ama gerçekten elim ayağım korkudan fare geçti oraya. Hii, değişmiş buralar. Bu ne? Allah'ım. Bir şey söyleyebilir miyim size? Burada şu an karanlık. O ne? Bir şey düştü. Pervane gibi bir şey düştü. Tam diyecektim ki çok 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 şey var odada, oyunda. Çok gerildim ama. Ama yeter artık. Yeter artık. Oynamak istemiyorum. Çok kötü hissediyorum kendimi. Ne oldu ya, yerden bir şey çıkıyor be. Aha bir ses geldi.
Var ya ayaklarım buz gibi oldu. Ellerim ayaklarım gerildim ya arkadaşlar. Aa, bu kapı da kilitli. Oba, ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Allah, kendi kendine açıldı kapı. Neresi burası? Ne bu? Mum, ay mum. Geçen de mumu yakınca bir şey olmuştu. Hatırlıyor musunuz? Anahtar bulduk. Yes! Çok mutlu oldum. Bir müzik yükseldi orada. Bir duydunuz mu? İşte müzik yükseldi. Bir şey oldu gene. Ay gerçekten ben artık çığlık atacağım ama en sonunda. Ay mum mum ağzıma girseydin. O ne? Bence oyun bizi bu odada tutmaya çalışıyor. Farkında mısınız? Kadınla adam var, ikisinin de suratı çizilmiş. Bu odadan çıkmayayım diye bir şeyler yapmaya çalış. O ne? O kim? O kim? O kim? Ya bir yerlerde bir şeyler oluyor. Arkamda biri var ya benim. Ya başlayacağım ama ya. Ay. Bu adada bu odadan bana daral geldi. Beni darladı. Çıkabilir miyiz lütfen? Kapı açıksa çıkabilir miyiz? Ya bence bir şey yok yani. Başka sizce var mı? Keşke bana yardımcı olabilseydiniz şu anda. Ay. Aa, bir şey olmuş yerde. Yerdeki izi takip edelim değil mi? Resim değişiyor gene. Allah. O ne? Yine ekranın içine girdi diyeceksiniz de. O ne? Birisi ok attı. Ok attı birisi. Bu ne arkadaşlar?
This house is absolutely amazing.
Bu ev gerçekten harika.
Oh, but those stairs.
Ama şu merdivenler bu bacakla sanırım taşındıktan sonra yatak odasında senin beni taşıman gerekecek diyor.
With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Aa, ayağım benim sakat mı? Tamam o zaman bunu bana ver. Bunun bana ihtiyacım olur belki. Versene. Vermiyor. Sakat ayaklı diyor. Koş diyor. Dilek diyor. Sana diyor. Müstahak diyor tabii. Oyunun başında demişti ya sen bir şey yaptın ve bunu hak ettin. Kapı kilitli. Kekelemeyen insan kekelemeye başladı yemin ederim şu oyundan sonra. Psikolojim bozuldu ya. Tamam yok bu odaya girdik girdik, çık çık bu odadan. Çık çık çık. Burası. Böyle oyunda ara sıra anlamsız bir ses yükselişi var ya, böyle bir müzik geriliyor meriliyor böyle, ben de kötü oluyorum.
Ay! Ya. Ya. Kanter içinde kaldım. Ne kadar tatlı bir odaymış burası, küçücük. Ay. O neymiş? Kiraz mıymış? Of. Kiraz dedim de canım kiraz çekti yemin ederim. Burasına ilk kez giriyoruz değil mi çocuklar? İlk kez girdik. Ay yatakta da biri yatıyor gibi görünmüyor mu? Allah aşkına yatakta biri yatıyor gibi. Aa şey bakalım bir şey oluyor mu? Aa, aldık mı onu? Plak vardı, aldık plağı. Tabii ki bunlarda da hiçbir şey çıkmayacak. Tamam, bu odada başka bir şey yok bence. Bu neymiş? Bu neymiş? Bir şey değilmiş, tamam. Tam ilerliyorum. Ay gardırop açıyoruz ya Rabbim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunda, bu bölümde daha doğrusu daha çok korktum, gerildim ilk bölüme karşı. Gitgide şey yap. Aha kapı kilitlenmiş. Al işte. Al işte Dilek. Gördün mü? Kaldın mı şimdi? Demek ki bu odada bir şey var arkadaşlar. Bizi gene kilitlediğine göre oyun. Bu odada bir şey var yani. Bu odadan bir şey bulmamız gerekiyor. Haksız mıyım? Üstüme kapı kilitlediler. Ne var ki bu odada ben bulamıyorum? Bir şey var ama bak. Bulacağım şimdi, bulacağım. Aa, onu buraya takacaktık. Doğru ya, demin aklıma geldi onu alınca bunu gördüm. E bir şey olmuyor, taktık. Çalıştıralım. Ne oluyor? O ne yerdeki ya? O ne, kanlar geliyor üstüme. Ne oluyor yan odada? Of. Yatağa ne olmuş öyle? Bir dakika. Ay bir şey ses geldi. Ay gerçekten ya kalbime indi yani. Ses artıyor oyunda şu an. Bir şey olacak. Şimdi olacak. Yerdeki nedir? Kan şişesi mi?
I needed a jar and a plastic tubing.
Bu kavanoza ve bir de plastik hortuma ihtiyacım vardı.
I siphoned gas before.
Ne yapıyorsun kendine?
I knew how it was done.
Daha önce hortumla benzin çekmişliğim var. Nasıl yapıldığını biliyorum.
I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth.
Hortumu damara sokup kan ağzıma gelene kadar hortumun ucunu emdim.
Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Sonra bu ucu kavanoza koydum ve kan gelmeye devam etti.
Taste of copper haunted me the entire night.
Nasıl bir psikopatsın sen? Bakır tadı bütün gece beni rahat bırakmadı.
Why didn't I think of a syringe?
Şırınga kullanmayı neden akıl edemedim ki? Bana ne, o senin sorunun ya. Bana ne? Bakın o tüpü aldık. Sağda duruyor, gördünüz mü? Yani ben de şırınga falan mı bulmamı istiyor oyun yani? Şırıngayı neden akıl edemedim ki falan diyor.
Aa, bir şey daha bulduk. Bu ne? Protez bacak resmi. Tamam, ben anladım. Benim bacağım bence sakatmış. Bir şey olmuş benim bacağıma. Protez olmuş. Demin bastonu da gördük. Böyle bir şeyler anlamaya çalışıyorum gibi ama anlayamıyorum gibi. Bu kapıdan çıkamıyoruz. Kilitli kaldık. Harika. Arkadaşlar odada başka kapı yok ki. Bir tane kapı vardı odada. Frekanslar değişiyor, bir şeyler oluyor. Şu soldaki şey hareket edip duruyor. Ne oluyor ya? Şimdi kapıdan çıkabilir miyim? Biraz daha çevirdim. Yok. Demek ki bu odada işimiz bitmedi bizim. Ne olabilir ki sizce ya? Hayır, bir şey var bu odada ama ben şey yapamadım. Aa, ses çok boğuklaştı. Bir şey oldu. Demin de yatak daha kötü durumdaydı. Şu an daha iyi durumda. Farkında mısınız? Ben artık bu odadan çıkabilir miyim? Çıkabiliyorum. Sonunda kapıyı açabildik artık. Demek ki o odadaki işlerimizi bitirdik. Alacağımızı aldık. Ne olmuş orada? Gene aynı yere geldik. Tamam, ben bu oyunu şimdi anladım. Bir şeyler biz alıyoruz, buluyoruz ve oyun bizi hep buraya getiriyor. Evet, bir şeyler ekliyoruz buraya. Gene bir şey ekledik. Ya gene korkunç bir şey mi olacak? Ne oldu? Ekledik, resim değişti. Wow. Bunda ne yazıyormuş? Nefret, yitik, yalnız, şimdi bile hak ediyorsun, mezar. Neler yapmışım da ben neyi hak ediyorum? Seni böyle görmeye dayanamıyorum. İyi değilsin. Gece boyunca terleyip titriyorsun. Şimdi her zamanki gibi kalkmış kendini atölyene kitlemişsin. Tüm bu eziyet çekmiş sanatçı saçmalığı bir son bulmalı artık. Tamam. Anladım. <laughs> Aa, yine bu. Bunun içinden bir şey çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz? Bu şey değil mi? İlk bölümde çıkanın aynısı. Evet, sen burada benimlesin ve ben dünyanın en mutlu kadınım. Bu daha önceki bölümde zaten birkaç kere çıkmış bir mektuptu. Evet arkadaşlar, ilk bölümde olduğu gibi ilk bölümde de bir deri parçası alıp resme koymuştuk. Bu bölümde de bir kan tüpü aldık ve o kanı galiba koyduk resmimize. Resim de her zamanki gibi değişiyor. Yani ben az çok oyunun mantığını anladım. Bir şeyler buluyoruz ve oyun bizi hep bu odaya çıkartıyor. Buraya getiriyor. Bu resme bir şeyler eklememizi istiyor galiba diye düşünüyorum, yanlış düşünmüyorsam.
Siz de bana lütfen yorumlarınıza yardımcı olun. Ama hani oyunu anlatmak değil, hani gelecek bölümde şu olacak bu olacak demeyin. Bana sürpriz olsun ama hani doğru gidiyorsun, iyi gidiyorsun işte falan filan gibi hani yorumlarınızı yapın tabii ki. Ama hani dediğim gibi işte 3. bölümde şu olacak, 4. bölümde şu olacak. Lütfen söylemeyin ve bana sürpriz olsun, olur mu? O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Layers of Fear'ın 2. bölümünü bugün sizlerle beraber oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.